Dirsek ve uygulayabiliriz. Gelip buradan bam. Bu şekilde vuracağız. Bam. O yüzden bileğim dirsek bu. Şimdi önemli olan kalçada kendimizi korumak. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sokakta kullanabileceğimiz en etkili üç tekniği çalışacağız. Nedir bunlar? Kroşe, dirsek ve direk vuruşları. Gerçek hayattan videolar buldum. Analiz yapacağız. Sonra tekniğin nasıl yapılacağını göstereceğim size. Bu teknikleri yapabilmeniz için illa yıllar boyunca dövüş sporu yapmanıza gerek yok. Yeni başlayan birisi de olabilirsiniz. Çok basit, herkesin uygulayabileceği bir şekilde göstereceğim. Çok da uzatmaya gerek yok. Hazırsanız ilk videomuzu izleyelim hadi.
Hundred percent. Don't fucking challenge me, bro.
I ain't challenging you.
Okay, like it. Then leave me alone, bro.
No. I want, I want to train with you. That's one thing. I want to talk to you.
Talk to me.
Brother.
Talk to me, bro. I'm listening.
Bro. Listen up.
I'm listening, bro.
Listen up.
I'm listening.
Racism is...
Videoda gördüğümüz üzere dirsek gerçekten çok etkili bir vuruştu. Ee, yani yakın mesafede kullanabileceğiniz en etkili vuruşlardan birisi. Yani asansör içerisi olabilir, çok kalabalık bir ortam olabilir. Ee, farkında olmadan adam bizim yanımıza yaklaşmış olabilir. Çünkü normalde yumruk mesafesinin içine sokmamamız lazım adamı. Çünkü burası bizim özel alanımız. Yani bu mesafeden içeriye girdiği zaman zaten bizim için bir tehdit oluşturuyordur. İşte burada bu yakın mesafede kullanabileceğimiz en etkili tekniklerden birisi dirsek. Dirsek nasıl atılır? Hadi bakalım. Şimdi adamın karşımızda olduğunu varsayın. Dediğim gibi yumruk mesafesini bu dirseği atamayız. O yüzden içeride olması lazım, yakında olması lazım. Ve unutmayın, her zaman bir kavga anında, bir tartışma anında, yani olayların artık gerçekten gelişeceğini hissettiğiniz zaman adam yakın mesafenize girdiği zaman elleri kaldıracağız. Yani önce mesafemizi kuracağız. Adam artık yaklaşmışsa bize ellerimiz her zaman yukarıda olacak. Ellerimiz asla bağlı olmayacak. Yani ellerimiz yukarı mesafede burada. Konuşurken bu şekilde konuşabilirsiniz. Böyle konuşabilirsiniz. Çünkü herhangi bir şekilde bir tehdit gelebilir, herhangi bir saldırı gelebilir veya biz bir saldırı yapmak durumunda kalabiliriz. O yüzden en hızlı çıkacak teknik yukarıdan çıkar. Eller yukarıdayken çıkar. Yani dirsek vuruşunda gördüğünüz gibi adam ne yapıyor? Hafif eğiliyor böyle, kendini hazırlıyor. Çünkü neden hazırlıyor kendini? Yay gibi düşünün. Önce geriye doğru çekip sonra serbest bırakıyor. Yani aşağıya eğilip buradan yükü önce sağ bacağına veriyor. Arkasından bütün vücuduyla beraber dönerek sağ dirsek vuruyor. Düzgün bir şekilde dirsek atmanın yolu, adamın karşımızda olduğunu varsayarsak garda geçmeyeceğiz tabii ki de ama ellerimiz yukarıda. Tartışma anındayız. Yapacağımız şey kalçadan hareket alarak, yani arkadaki ayağımızı çevirerek. Unutmayın, bu şekilde attığımız dirsek sadece kol gücümüzle vurduğumuz bir dirsektir. Ama kalçamızı çevirirsek bütün vücudumuzun yüküyle, bütün vücudumuzun gücüyle vurduğumuz bir dirsektir. Yani ellerimiz yukarıdayken bir anda kalçamızı çevirerek bam, vuruşumuz bu.
Arkadan kendimizi iterek, doğru yumruk, doğru dirsek ayakla atılır. Yani kendimizi iterek vuracağız. Kalçamızı kullanarak bu. Ellerimiz yukarıda. Tartışıyorsunuz adamla. Dediğim gibi arkanızı dönmeyeceksiniz asla. Videodaki adam böyle yapıyor ama kendinden emin bir şekilde göz ucuyla bakarak yapıyor bunu. Bu şekilde durup hafif eğilip buradan bir tane yapıştırıyor bu şekilde. Knockout. Bizim yapacağımız hareket, ellerimiz yukarıda, tehdidin geldiğini hissediyoruz. Yani burada bir anda sağ kroşe atıyor olabilir adam. Yumruk genişten geleceği için dirsek vuruşu daha hızlı bir şekilde içeriden adama yaklaşır. Yani Wing Chun'daki zincir yumruk gibi düşünün. Daha kısa, daha etkili bir şekilde adama yaklaşır. O yüzden ellerimiz yukarıda, kalçamızı kendimizi iterek bam. Ne demiştik ayağa? Eller yukarıda, bam. Kalçayı çevirerek oblik kaslarınızın size izin vermesi lazım. Yani ayağınızı çevirmezseniz oblik kaslarınız burada sizi tutar. O yüzden bu. Yani bir kere daha burada gösterecek olursam, ellerim burada, konuşuyorsunuz, tartışıyorsunuz. Artık bir şekilde ya sizin vurmanız lazım ya da bir size bir saldırı geliyor. İçeriden hızlı bir şekilde dirsek. Bam! Bu. Şimdi hazırsanız ikinci videoyu izleyelim.
Get lads to come and get me. Fuck off. Whack. Fuck off. Divvy cunt. Fuck off. Don't fucking start with me, you.
Gerçekten çok etkili, güzel bir kroşe videosuydu. Kroşe, dövüş sporlarında, mücadele sporlarında çok fazla kullanılan bir teknik. Çünkü kroşede bizim hedef noktamız çene olduğu için çene vücuttaki denge merkezidir diyebiliriz. Yani çenenize yandan aldığınız bir darbe başınızın dönmesine, dengenizin bozulmasına sebep olur. Yani tabiri caizse kilitlenirsiniz, kalkamazsınız ayağa. Hele ki tam çenenin ön kısmına oturduğu zaman çenenizin kırılma ihtimali bile çok yüksek. Şimdi gelelim kroşenin varyasyonlarına. İki türlü kroşemiz var bizim. Birincisi bu şekilde attığımız, ikincisi bu şekilde attığımız. Sokakta çok da önemli değil ama dikkat etmemiz gereken bilek. Hani hangi kroşeye vurursanız vurun bileğiniz düz olması lazım. Bu şekilde vurduğunuz kroşeye de bileğiniz düz olacak. Bu şekilde vurduğunuz kroşeye de bileğiniz düz olacak. Eğer ki birazcık mesafeniz varsa bu şekilde vurduğunuz kroşe çok daha güçlü olur. Neden? Avuçum aşağı bakacak şekilde vurduğum kroşede omzumu da kaldırdığım için çok fazla omzumdan ve bacağımdan güç alıyorum ve çok güçlü bir vuruş olur bu. Bu diğer bir vuruş güçlü değil demek değil. Tabii ki de o da çok güçlü. O daha hızlı hatta. Yani yakın mesafedesiniz. Bir anda hızlı vurmanız gerekiyor. O zaman içeriden bu şekilde vuracağız. Burada biceps kasımızı çok kullanıyoruz. Ama içeriden vurduğumuz için çok daha hızlı çıkıyor. Bu da olur, bu da olur. Tamamen adamla aranızdaki mesafeye ve kendinize olan güveninize bağlı. Hangi yumruğu atmak istediğinize bağlı olan şey bu. O yüzden ben size şimdilik bu yumrukla gireceğim. Biraz daha açık mesafeden olan yumrukla gireceğim. Ee, onu basit bir şekilde göstereceğim. Önce burada gösterecek olursam videoda adamın yaptığı gibi adam da kalçasını kullanıyor. Hani bunun için dövüşçü olmanıza gerek yok. Dediğim gibi birkaç pratikle birkaç tekrarla yapabileceğiniz şeyler. Buradan gösterecek olursam sol ayakla vuracağım. Sol bacağımı kullanacağım. Yani bu değil. Ellerim yukarıda yine. Kavga anındayım. Bir şeyin olacağını hissettim. Bam! Kroşeyi vurdum kalçamı çevirerek. Neden? Bu sadece omuz gücümle, kanat gücümle vurduğumdur. Ama ben burada kalçamı çevirsem dirsekte olduğu gibi bütün vücudumla vurduğum bir vuruş olur. Çok çok daha güçlü olur. Gösterecek olursam ellerim yukarıda, bir anda tartışıyorsunuz. Bam! Bu.
Ellerim yukarıda. Tartışma alevlenmeye başladı. Bir şeyler olacağını hissettiniz. Bam! Ve unutmayın göz teması. Her zaman göz teması, çünkü göz temasında rakibinizin size ne yapacağını anlayabilirsiniz. Yani siz adamın koluna veya bacağına baktığınız zaman başka yerde, başka yerden gelecek bir tehdidi göremezsiniz. O yüzden ellerim yukarıda. Bam! Bu. Bilek düz. Burada da aynı. Bilek düz. Burada da aynı. Bilek düz. Yanlış vuruş. Özellikle kroşede bilek kırılması, baş parmak kırılmasına sebep olabilir. Hazırsanız üçüncü videomuzu izleyelim. Ve çok güzel bir sol sağ direkti. Adam dövüş sporlarıyla uğraşan birisi zaten belli. Hani onun kadar profesyonel yapmanıza gerek yok. Ama yumruğun nasıl atılacağını, nasıl düzgün bir şekilde omuz ve kalça gücünüzü kullanmanızı bilmeniz yeterli sizin için. Onun için de gösterecek olursam. Garda geçmiyorum. Tekrardan normal ellerim yukarıda. Çünkü sokakta garda geçip beklemek biraz komik olabilir. Ya da birbirine değecek pozisyonda olabilir. Bu şekilde konuşurken el hareketlerini kullanır gibi ellerinizi yukarı kaldırabilirsiniz. Fark etmez. Ellerimiz yukarıda, unutmuyoruz. Her zaman kavga anında. Sol el burada nakavt edici değil de sol el biraz daha mesafe ölçücü bir vuruş burada. Yani solla mesafesini ölçüp asıl bitirici vuruş sağ direk oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken, çalışırken evde veya spor salonunda fark etmez, bileğimizin düzlüğü. Yani ben bu yumruğu attığımda benim bileğim aşağı doğru yukarı doğru olursa bileğimi sakatlama ihtimalim çok fazla. O yüzden bileğim dümdüz olacak. Yani elleriniz yukarıda, ayağında pam pam bu. Burada konuşuyorsunuz. Pam pam. Bu. Yani kum torbasını yapacak olursam bir anda konuşuyorsunuz adamla. Bir tehdit elde ettiniz, pam pam bu. Konuşuyorsunuz. Tehditin geldiğini hissettiniz, pam pam bu. Bak bir geriye doğru adım atmanız sizin arkadaki bacakların güç almanıza da sebep olabilir. Yani buradan attığınız yumruk, buradan attığınız yumruktan daha güçsüz olur. Çünkü yakın mesafede kolunuzu tam uzatamayacağınız için çok da güçlü bir vuruş olmaz. Ama direkle, yani sol direkle mesafe ölçüp sağ direkle bitiriş yaparsanız çok daha güçlü bir vuruş olur. Hem de adamdan biraz da ister istemez onun saldırısından uzaklaşmış olursunuz. Yani ellerim yukarıda, konuşuyorsunuz, tartışıyorsunuz, bir anda bir saldırı geldi veya bir anda buradaki konuşma alevlendi, bir şeylerin olduğunu hissettiniz. Bam! Bu. Bam! Tekrardan toplayacak olursam, buradan gösterecek olursam, ellerim yukarıdaydı. bir, iki ya da bir, iki. Tamamen size bağlı. Adamla aranızdaki mesafeye bağlı ve kendinizi nasıl rahat hissettiğinize bağlı. Ne dedik? Dirsek, kroşe, direkt yumruklar. Fark etmez. Hepsinde önemli olan kalçanızdan aldığınız güç. Yani bu tabii ki de demek değildir ki sadece kolumla adamı da katledemez miyim? Tabii ki de dersiniz. Hepsini tekrar baştan toplayacak olursam, dirsekte ellerim yukarıdayken bam, Kalçamı çevirerek vuruyorum. Kroşede ellerim yukarıda. Bam. Bu direk vuruşlarda ellerim tekrardan yukarıda. Konuşuyorsunuz, tehdidin geldiğini hissettiniz. Pam pam. Bu. Bu üç teknik gerçekten çok tehlikeli, çok kullanışlı teknikler. Ee, yani ne kadar tekrarlarsanız o kadar iyi yaparsınız. Ama biz ne yapıyoruz? Her zaman kavgadan uzak duruyoruz. Özellikle dövüş sporlarıyla uğraşan insanlar, yani bizler sokakta neler yapabileceğinizi bildiğiniz için hiç gerek yok. Yani çünkü kavga etmek de bitmeyecek. Ama yine de kendimizi korumamız gerekiyor. Sevdiklerimizi korumamız gerekiyor. Onun için bu teknikleri bilmemiz gerekiyor. Bu sadece başlangıç videosuydu. Bundan sonra bu şekilde teknikler gelmeye devam edecek. Eğer siz de yapmamı istediğiniz, öğrenmek istediğiniz başka teknikler varsa yorumlara yazın. Bir sonraki videoda da onları çekmeye çalışayım. Videoların devamı gelecek. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yavaş yavaş büyüyoruz. Sayenizde çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.